Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Reymantis ve Reymantis Takın arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ın yani haritanın sonuna gitme bölümünün ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki bölümden ne yazık ki 64 tane elmasım gitmişti ve de orada kaybettiklerimden nerede orada? 15 tane daha da vardı. Onları da aldım arkadaşlar. Ve ikinci bölüme başlıyoruz. Haritanın sonuna gitme Minecraft'ın bölüm 2'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kendimize bir set yapmamız lazım ve buradan inmemiz lazım. Ben en son kendimi buraya bırakmıştım. Ve kalmıştık burada. Biliyorsunuz ki bulmaya çalıştık ve bulamadık. Ben onları almak zorundaydım. Çünkü o kadar emeğim vardı orada. Ama domuz geber. Tamam hadi domuz haram derim. Oğlum Mike, hatta biraz sana niye Atatürk nasıl olmuşlardı oyunda domuz eti yemek günah mıdır diye. <laughs> O hatırladım şimdi. Bunu şey yaparken. Tövbe. Ulan var ya, biz nasıl bir milletiz ya? Hakikaten ya. Çok güzel bir milletiz de hani oyunda zaten sen yemiyorsun kanka, sen yemiyorsun. Sen yemediğin sürece bir sıkıntı yok diyeceğim. Bir de bunu ciddi ciddi söylüyorum ya. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi şu anda gidiyoruz. Hala da. Evet. Koş koş. Hoppa. Yaratıklara göz geleceğiz. Anasını belleyeceğiz. Al ulan mavi var şurada. Yani en son maviye girdiğimde ne yaşadığımı videomu izleyenler bilir. Torç. Lan torç. Ha. Yok bir bak yokmuş olsun. Hadi biz buradan kalmaya başlayalım. Envanterimiz dop dolu ya. Bir dakika, bizim bir envanter düzenine gerek var. Envanter düzeni başlıyor. Şimdi şuraya bir buradan. Şimdi ne yapacağız? Bir chest yapmamız lazım kendimize acilen. Envanter düzeni başlıyor. Neyse ya. Şimdi şunları bir chest'e koyayım şunları. Bir dakika, ben şunu tek tek chest'e koyayım. Envanter düzenine başlayacağız. Şu bayağı dolu envanterim. Çünkü taşlar bize gene lazım oluyor. Bir dakika, tamam. Şuradan itibaren başlıyoruz. 1. Şunu 2 değiştirelim. Bunu 4.
5, 6, 7, 8, 9. Tamam bu da. Hani kullanacağız bunları yine. Vallahi ben kullanıyorum. Kullanmayan kullanmasın da ben kullanıyorum. Şimdi odun lazım. Nerede de? Bu, lan odun onlar da bir dakika. Ha burada. Şimdi bize bir sen dur orada bir dakika. Tamam. Heh bak hızlı yapım. Sağ olsun Minecraft bunları da yapmış. Adamsın. <laughs> Yalnız biz o kadar kömür orada zaten biz kömür kaybetmiştik. Oradan düşünün zaten kömür bedelini. Asiktir. Bir dakika ananı. Oğlum niye korkuyorsun lan, zırh var. Allah Allah ya. Hakikaten lan ben niye korkuyorum? Zırh var lan. Allah Allah. Doğru mu doğru lan. Ha ha. Zırh var, niye korkuyorsun lan? <laughs> Niye korkuyorsun abi lan? <laughs> Kömür tamam. Çanta var mıydı lan bu oyunda? Bir dakika. Yok da şuradan bakalım. Çanta. Çanta gelmiş miydi? Pek yani diye de. Çanta. Hakikaten diyorum lan, gelmiş miydi bu sürümü? Sesler geliyor gene. Yok tamam. Tamam. Bu arada arkadaşlar sınavlar ertelenmiş duyduğuma göre haberlerde ve her yerde. Yani sınavlar ertelenmiş. <laughs> Şimdiki zümrüt. Oğlum bak sesler geliyor bak. Yukarıdan. Ulan gelmez böyle. Bir dakika bizim bir fırın yapmamız lazım. Taş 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 lazım taş. Taş taş taş. <laughs> Lan şöyle koy işte. Hı. Tamam 9 tane yeter bir daha da. Maden var bu arada şurada bir yerde çok belli. Bu sesler çünkü normal değil ondan dolayı ya. Ha, şimdi şöyle koyalım şunları. Ha ananı gel lan gel gel gel. Onu kim yapıyor yeter ya. Gel gel. Nerede o piç? Kim yapıyor? Kim yapıyor onu? Allah. Gel lan buraya. As. Allah! VS var. Allah'a emanet VS var. Oh be. Şükür. Diyeceğim de oğlum canım az siktir. O gelmesin tamam. O gelmesin yeter. Geber lan.
Geleceğim mi? Neyse. Ben niye Steve skin'deysem neyse. Benim normalde bu ismin skin olması lazım da neyse sanırım. Single player'da gelmiyor diye biliyorum. Bir dakika. Zombi mi lan o? Gel lan. Gel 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 gel. Gel amına. Gel amına amına gel. Tamam. Oğlum canımız az. Koş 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 koş. Ha, onu bunu boş ver de canımız az. Ha biz yemek koymuştuk bir dakika sonra. Ha, aşağıdan geliyor belli zaten, belli o belli. En kötü tecavüz ederler bize olsun. <laughs> Şimdilik. Bu yer çöplük olsun bizim için, tamam aga. Tamam aga. Bak burası bizim için çöplük olsun. Düşmedim de buraya. <laughs> Çöp, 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 çöp. Sonra başka neyimiz var? Tamam şunları ısıtalım da. Şunu da alalım. Tamam. Şunu da koyalım. Şunlar bir pişsin de. Evet, bu sefer burada bekleyelim. Diye ses mi olur ben? <laughs> Madene mi insek lan o abi? Ha Allah. Bir dakika. Lan onu unuttum ben burayı yemin unuttum. Unuttum ya. Vallahi buranın çöl olduğunu unuttum. Yani unuttum derken yani şuna düşeceğini hiç tahmin etmemiştim. Neyse bir şey olmaz. Cam mı yapsak lan? Ha vallahi. Ha. Ama kömür lazım bize, bir dakika. Kömür bulmamız lazım. Önce maden lazım. Enderman'si miydi o? Ha, kömür. Vadiye mi geldik yine bakayım? Yok lan da. Yok maden. Vadi değil de burası da başka bir şey. <laughs> Tamam. Hı. Bak yine. Tamam yok tamam. Hoppa. Tamam bak hadi bakalım. Bak Enderman sesleri mi geliyor bana göre mi geliyor? Bak o Enderman'ı arkamda mı? Arkamda. Bakma. Önceki bölümde bilen bilip Enderman benim ağzıma etmişti. İntikamımı alacağım sen. Amına amına amına.
Ne bu? Amına koydum. İntikamımı aldım. <laughs> Kes lan. Senden korkan senin gibi olsun. Diyeceğim de senin gibi olmak güzel lan, her yere ışınlanırsın. <laughs> Yok lan yok. Senin gibi korkan senin gibi olsun. <laughs> Ha sana laf dedim, bir dakika. Maden var lan orada. Niye basıyor kaldıysa neyse. Işıklar koyalım. Tamam iyi. Başlayalım tamam. Şunu da topla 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 topla. Tamamdır. Hı. Bu ne lan? Bu ne lan? Ha. He. Kemik bir dakika. Bir bunlar kemiğe dönüştü. Bir al al al. Al bunları al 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 al. Biz bunları kemiğe dönüştürebiliyoruz diye biliyorum. Atladığıma göre aga. Yeter lan, nereye kadar gidiyorsun? Bir süre çıkalım da. Ebenin ha iyi. Çektim artık yani. Yeter çünkü çok, çok uzakta artık. <laughs> Kanka nereye kadar gideceksin acaba kemik tozu? Ha, ama kömür de bulduk lan sonra. Yok ebenin. Yok daha fazla çıkarsa almayacağım. Ama demir çıktı. Alırım. Hurdacı. <laughs> Az. Şöyle. Bir dakika. Bakmam lazım öncelikle. Düştü artık alacağım. Elmas çıkarsa direkt kazarım. Yok oraya bir sike gerek yok ama bize kömür lazım. Hı. Düşünsene bir anda 99 tane zombi çıkıyor bit. <laughs> Öyle bir şey olmaz, riski yüksek çünkü bu Minecraft ne olacağı belli olmaz bu Minecraft'ın. Minecraft. Evet. Minecraft'ın delisiyiz evet. Fena. <laughs> Oo düşüyordum. Yaptım da düşüyordum bu arada. Cidden diyorum düşüyordum. Şaka değil, otomatik zıpladı piçiz. Kaç tane oldu? 26 tane tamam. Yeter.
Vallahi söveceğim ama artık yeter. Heh tamam. Şundan yeter tamam. Şundan. Yeter mi çünkü uykuda? Artık bir elmas bulalım da. Az. Hakikaten diyorum artık elmas bulalım aga, yeter, bıktım. Demirden bıktım. Şunu al lan. Elmas yok mu elmas? Elmas yok mu elmas? Bakıyorum da yok gibi. Yok, atlamayacağım ben şu anda. Biz kaç fitteyiz şu an bakalım. Bilmem ne bilmem ne de. Tamam. Oğlum vallahi diyorum yeter be, elmas yok mu? Minecraft sen niye bana elmas vermiyorsun ya? Hani çıkartmıyordu önüme. Bari bir çıksa en azından aga. En azından bir çıksa. Aga. He? Kanka bir yok mu ya? Hiç hakikaten diyorum ya. Hiç mi yok? Yeminle G moddan alacağım artık, o kadar yani yok. Bir tane bile bulamadık ki. Bir dakika. Nasıl tehlikeli maden. Oha. Piçse bak sen piçiz. Abla ben elmas mı gördüm? Bana görmüyorum. Yeminle atlarım. Ölüm. Bir dakika, altın mı gördüm? Tamam. Patla daha iyi. Yukarı çıkacağız zaten geri de. Yok ananın. İyi şunu. Lan. Ölürsem hakkımı helal etmeyeyim. Canım azaldı baya, bir dakika. Allah ay. Oo, ölüyordum. Uf, ölseydim söverdim herhalde. Çünkü bayağı bir şey giderdi. Yani şu anda neler olduğunu düşün. Tamam, ben yukarı çıkıyorum. Yeter. Yeter mi bize? Yok, yetmeyebilir, almamız lazım. Yok, bizim daha bir sürü kömür lazım bize aga. Üzgünüm ama bunu almamız lazım. Ölsek de ölmesek de. Çünkü kömür bize bayağı lazım olacak.
Şu anda tırsıyorum aşağıya kazarken ama neyse. Şu an aşağıda yok, tamam. Düşünsene lav çıkmış falan. Ama buranın soyunu kazıttık, o belli de. Aga biz nereden gelmiştik yeminle unuttum biraz. Hakikaten diyorum lan, biz nereden gelmiştik bu arada? Tam yukarıdan <laughs> geldik, o zaten herkes biliyor da. Biz nereden gelmemiştik lan? Bir dakika. Yeminle unuttum. İnşallah bitecek artık kömür. Maden yaptık lan, bildim buraya yeter. Yukarıda elmas varmış lan, bakmadım daha yeni görüyorum. <laughs> Ay işte ne elmas lan, demir. Yeminle elmas göremiyorum, elmas diyorum artık her şeye. Üçüncüsü artık kazmam. İyi, yok bir şey. Yok ebenin kazma. Heh, tamamdır. Düşün yani o kadar yani kömür çıktı. Bunu bitirecek kadar. Çüş. Daha da çıkıyor yani. Kömür, kömür. Senin ben kömür değil mi kömür? Şiir yazdım lan bildiğin. <laughs> Kömür, kömür. Senin gibi kömür. Şiirin de şiiri. Kömür, kömür. Aa, şiir aldım lan. Şimdi şurayı bir kapatmamız lazım. Kumla falan. Ben burayı nasıl kapatabilirim? Gelmedi mi o? Yok gelmez de. Biz bu yerini olmaması kapatmamız lazım. Işık olsun okey de. İnşallah bu daha damlamaz. Tamam. Şimdilik dursun burası, tamam. Belki bize bir şey yararlanır bu ya. Yeter lan bir bit. Bitmiyor abi. Kadronu da kırılacak yakın zamanda. Daha kırılacak da yani sonradan kırılacak. Tamam artık almam yeter. 2 stek oldu ya neredeyse. Hatta geçmiş bile 2,5 stek çüş. Tamam yok bir şey. Orada canlı gitmem. Bir dakika. Aa. Asti. Ne oluyor?
Görmedim lan. Kaç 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 kaç. Bıza baba kaç. Sokayım altına kaç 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 kaç. Al. Nereden vuruyor lan? Sıkıyor. Bak. Sıkma. Vallahi döverim. Ananı. Al şunu al al. Zaten gitmiştik bir dakika. Bir dakika. Kendimi kapamam lazım. Kendimi yeminle kapamam lazım bir dakika şimdilik. <sighs> Yemek yok. Biz ne yapacağız biz? Yemek yok. Öldürebilir miyim acaba bunu ben? Kağıdan gideceğiz de. Kaç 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 kaç. Hadi kaçayım, hadi kaçayım, hadi hadi. Tamam kaçtım oh be. Sokağım şeylere. Yok yok kanka, macera kalsın. Şimdi gördüm oraya ne olduğunu. Yok macera kalsın, istemem, kaç. İsteme. Kaç kaç amına kaç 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 kaç. Yukarıdan yemek bulmam lazım. Nereden? Ha, tam buldum, tamam buldum, tamam buldum ya, tamam. Yo buradan da değil. Koş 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 koş. Bu ne? Ha. Şununla bağlı bu. <laughs> Hani biz bayağı demir kastık da. Hani birinci bölümden nereden baksak kasıldık bayağı. Da ama bize demir lazım bize. Demir. Gel biz ne taraftan gitmiştik? Ha buradan tamam buldum. Buldum tamam buldum tamam buldum. Tamam geldik buraya, buldum buraya. Yok. Yeminle kaybettik gibi. Ben dedim size. Bir yemeğimiz de yok. Geçmiş olsun. Biz ne yapacağız biz? Hadi bakalım ne yapacağız biz? Game mode açıp mı bulsam diyeceğim de hile yerine geçer. Yeminle kaybettim ev gibi. Ben dedim fazla gitmeyelim diye. Dedim ben size. Ben gittim de neyse boşver. Görmüyorum bu arada. Cidden diyorum görmüyorum gibi.
Burada yok ya. Yok ya. Kaybettik bu arada evi. Şimdi çok fena. Oğlum has altından gitti ama bir dakika. Altından gitti bir dakika. Altından benim göz yuvum. Lan altından gitti ama bir dakika. Yemek de yok. Altın da yok. Biz yandık. Bir dakika. Sen ciddi misin yani? Az siktir. İyi Allah'tan bir şey yapmadı. Aa yukarıdan mı? Bir dakika. Bilmiyorum o arada yolu şu anda. Buldum. Tamam doğru. Evet doğru. Bu taraftaydık. Geçtik. Tamam. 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 Hı. Heh bu da mı? Bir dakika bakın bir dakika. Heh doğru adres, tamam doğru tamam. Hatırladım şimdi hatırladım. Tamam burası. Hatta tırsıyorduk, hatta Enderman efendim. Heh buldum yolu. O sesler ne? Kaç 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 kaç. Rıza baba kaç kaç kaç. Ağzımıza sıçacaklar. Kaç Rıza baba kaç. Kapat şurayı, kapat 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 kapat. Rıza baba Rıza baba. Ha, ne var? Kemik bloğu. Kapat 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 kemik bloğu kapat kapat. Rıza baba ağzımıza dedik kaç kapat. Şurayı da kapat, ne olur ne olmaz. Tamam şundan tamam. Oh be oh be. Ama tamam. Zombi eti seni bu kadar üzüleceğimi tahmin etmezdim. Senin sayende yaşıyorum şu anda. Ah be. Zombi sağ olsun. Şimdi o sesler nereden geliyor lan? Bir şunları bir çevirelim de nerede onlar? Ha, kemik bloğu tamam. Çüş 64 tane et düşün. Keşke çevirmeseydik ya. Daha iyi oldu ne biliyor musun? Arkadaşlar hakikaten at şunu at hakikaten at ya at aynen at. Tutuyor da boş ver. Ha, hakikaten daha şimdi anladım. Bir bokunu da yayamadım çünkü hepsi şey çıktı. At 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 boş ver at at. Boş ver. Bıçağı belki atlatmadık de neyse boş ver. Tamam. Neyse siktir et. 9 tane tamam. Aga cidden diyorum oyunda çanta diye bir şey yok mu ya? Hakikaten. Gelmemişim ya. Of. Kum tamam at. Bunu at. Bunu at. Ne oluyor lan?
Hakikaten ne oluyor lan? Gelin lan buraya. Ne oluyor? Yok abi yok yok yok, sağ olsun, kalsın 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 abi, kalsın bir dakika. Öyle bir şey kapamam. Tamam kapat. Yok abi kalsın kalsın kalsın, istemeyeyim, ölmek istemeyeyim. Yok abi kalsın, siktir et. Çünkü ağzımızı edecekler tamam mı? Ne alaka? Bir tane elmas yiyeyim. Ne elması lan işte, altın elma. Alayım tamam. Ondan sonra ne kadar alabiliyoruz envantere? Ne yapacağım biliyor musun şimdi aga? Şunu bırak şuna. Ondan sonra gidelim. Bakın ben gereksiz bir şey aldım ben. Ha, tamam al bunu. Bunu bırak tamam. Bir dakika. Tamam. Akıl. <laughs> Bir dakika şunları da pişirelim bakalım. Hı hı. Demir çerçeve tamam. Gel lan tamam gelin gel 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 amına gel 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 gel. Neredesin neredesin gel gel neredesin gel. Gel neredesin? Gel lan. Yok burada değil yok. Oraya girmek ağzımızı ediyorlar. Neredesin lan gelin lan gel gel gel. Dalacağım gel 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 gel. Gel korkmayacağım gel. Bakayım ne kadar var zombi. Yok abi yok abi kalsın kalsın kalsın. Vazgeçtim. Ben malım. <laughs> Vazgeçtim vazgeçtim kaç kapat. Kapat kapat kapat. Kapattım. Oh tamam. Ne oldu lan gelemiyor mu gevşek? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Atayım mı bir tane demir bak. Bir sürü bir sürü demirim var bak. Aga o değil de. Burada ne kadar var bir dakika. Altınlarım nerede? 22 tane vardı burada. Hastı. Ben yoksa onu unuttum. Yok unuttum değil. Dönüştürdüm. He tamam buradaymış tamam mı? <laughs> Unutmuşum ben bunu. Tamam buradaymış. Nerede o? O piç nerede? Kaçtım bana ne oldu? Ah siktir. Kapat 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 aman. Kapat kapat kapat. Geliyor mu? Geliyor geliyor geliyor. Tamam. <laughs> Erkeklik ölmüş ya. <laughs> Ölmüş diyor da biz erkeklik yapmayalım var ya. Ne yapalım biliyor musun aga bir dakika. Ben niye onun resmini koyuyorsam neyse. İşte. Set. Şimdi şunu al. Şunu da al koy. Şunu. Aç aç bir dakika. Tahta lazım bize. Açmak şey lazım. Kazma. Ya diyeceğim yok ya kazma. Dakika.
Ne yapalım biliyor musun arkadaşlar? Şunu yapalım, ondan dolayı çok bana yer kaplıyor. Tamam. Hı hı. Çubuklu balta. <laughs> Çubuklu balta ben ya. Tamam. Tamam. Bence ne yapalım? Aynen. Bir dakika. Aynen. Evet arkadaşlar, biz burada videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu videoyu biz burada bitirelim. Şu anlık erken bitirelim. Sonraki bölümde daha uzun çekebiliriz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye. Bu arada bana <laughs> bye bye diye giriş yapmayın demiş bir tane arkadaş da. Neyse yapasım geliyor. Ne yapayım, böyle yapasım geliyor. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye.